Araba sığamıyor bence.
Sığamıyor mu araba?
Aa, gidemiyor.
Hadi o zaman çekil sen. Buraya çekil.
Yok. Şöyle araba. Uuu, çimenden gidiyor ancak. İkisi de gidiyor bayağı.
Ben aynı trafik polisiyim.
Oo, iyi, çok güzel.
Ben de
Trafik polisi ne yapıyor Tuna? Bir de bakayım bana.
Şu anda arabaları kalabalıktan kurtarıyorum.
Kalabalıktan kurtarıyorsun. Bu arabalar ne kadar kalabalıkmış öyle.
öyle bu arabalar da böyle park eder.
Eder mi?
Kalabalık bitti.
Evet, eder.
Ben ama buyum.
Hangileri senin araban? Mavi mi?
Yani.
Ben de buyum.
Hı, çok güzel.
Ama Çınar babam benim.
Bence bu arabalar gidecek.
Şu arabaları şu tarafa alıyorum ben.
Çınar, senin arabaların hangisi?
Bu arabalar da daha yavaş gidiyor. Çıkıyor kamyon anne.
Kenar.
Kamyon döndü.
Döndü mü oğlum?
Döndü.
Bip.
Bence bu araba daha en hızlı.
Artık kardeşle oynamıyor.
Çöp arabası geliyor, çöp arabası.
Ha, çöpleri toplasın o zaman.
Yok, çöpler daha yok.
Yok mu?
Yok, bak sadece bu kamyonlar gidiyor. Oo.
Bip, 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 bip.
Bence çöp kamyonu gidemiyor.
Neden gidemiyor? Kırmızı ışık mı yandı yoksa?
Yok yok. Fark ettik ki arabaları.
Senin arabaların da çok güzelmiş aşkım. Çağan'ın da çok güzel arabaları var. Barıştık mı Çağan? Evet annem, çok güzelmiş. Evet, senin o bebek kırmızı araban. Barıştık mı Çağan? Barıştık mı anneciğim? Döndün mü? Hmm.
Gördüm.
Evet.
Gördüm.
Evet. Çok güzel sürüyor benim oğlum. Küçük minnak oğlum.
Anne bunu tutsana.
Tuna abine ver.
Olmuyor.
Tuna abin yapabilir.
Ama ona takılmıyor ki. Ona takılmıyor.
Ha, o onun parçası değilmiş oğlum.
Kırılmış.
Çöp kamyonunda o taşın ne işi var? Çöp kamyonu çöpleri taşıyor. O onu olmayacakmış. Şuna olacakmış. Ayrıyeten de oturursan iyi olur Çınar. Yatıyorsun resmen şu anda yere.
Resmen bu kamyon gidiyor.
Tuna, sen ne yapıyorsun?
Bence Bu arabalar da gidiyor.
Bunlar da senin arabaların mı Tuna?
Hı. Bence
Ay benim oğlumun araba. Durdun mu aşkım? Evet annem.
ne gidiyor?
Evet, o da çok güzelmiş.
Anne gidemiyor.
En çok hangi arabayı seviyorsun Çağan? Onu mu sevdin en çok? Ama şu kırmızı olan çok güzelmiş. Bak bu şu abisi. Abisi lütfen. Lütfen Çınar. Bu işe kızdığımı biliyorsun. Kardeşten oyuncak almak yok. Bir daha uyarmayacağım. Zaten yeni barışmıştık. Değil mi Çağan? Ama bak şu araba seni çok seviyormuş. Bak şu kırmızı araba seni çok seviyormuş anne. Bak, bak orada küçücük. Sana bakıyor yeşil gözleri. Aa, üzülecek şimdi. Tüh. Ağlayacak şimdi Çağan beni sevmiyor diye. Çok üzülecek ama şimdi.
Anne ben onu severim.
Sen ver. Kardeşten aldığını ver de anneciğim. Onu al. Bak şuraya attı kardeşin. Kapıdan dışarıda.
Ne?
Kapının dışında. Heh. Kardeşten aldığını geri ver anneciğim. Bak çok üzüldü o küçük bebek arabası.
Ya ben oynayacağım.
Aa, onu da istemiyor. Ver Tuna, tamam ver. İstemiyormuş. Gel bana sarıl Çağan.
Anne iki tane kamyon var.
Bence kardeşine bir tane araba vermelisin. Onu mutlu etmelisin Çınar. Onu ne yapsın Çınar? Onun istediği bir şeyi vermelisin. Bak bakalım istiyor mu? Al kardeşim de. Canım kardeşim de. Ondan aldığını verebilirsin mesela şu siyah arabayı. Birazcık oynasın, sana geri verecek zaten.
Bak.
Ver anneciğim.
Benim.
Biraz oynasın aşkım. Aa bak gene gidiyor kardeşin. Aa bak küstü gidiyor gene. Gördün mü? <laughs>
Getireyim mi kardeşimi?
Getir onu ver annem. Aferin benim oğlum. Barıştınız mı elle tutuşup? Tamam yavaş yavaş, çok hızlı çekiştirme. <laughs>